Bölüm 69. İnsanlar bozulup bozukluk artınca bir kenara çekilmenin iyi olacağı. Ey insanlar, boş, anlamsız, sahte ve kötü olan her şeyden kaçıp Allah'a sığının. Gerçekten ben onun tarafından gönderilmiş bir uyarıcıyım. 51 Zariyat 50. Hadis 597. Sa'd İbni Ebu Vakkas, Allah ondan razı olsun, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim dedi. Allah kendisinden korkan, gönlü zengin, kendi halinde işiyle gücüyle ve ibadetiyle uğraşan kulunu sever. Hadis 598. Ebu Said el-Hudri, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Bir sahabi, "Ya Resulallah, hangi insan daha değerlidir?" diye sordu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, canıyla, malıyla Allah yolunda savaşan mümin kimse buyurdu. Sonra kimdir diye sordu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, insanların fitnelerinden ayrılıp dağ aralarına çekilip Rabbine ibadet eden kimsedir buyurdu. Başka bir rivayette Allah'a karşı gelmekten sakınıp yolunu Allah ve kitabıyla bulan ve kimseye zararı dokunmayan adamdır buyurdu. Hadis 599. Yine Ebu Said el-Hudri'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kısa bir zaman sonra meydana gelecek fitne ve fesatlardan dolayı bir Müslümanın en hayırlı malı dinini fitnelerden korumak için dağ tepelerinde dolaştırdığı ve yağmur sularının biriktiği yerlerde otlattığı davarı olacaktır. Hadis 600. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın gönderdiği her peygamber mutlaka koyun gütmüştür buyurdu. Bunun üzerine sahabileri, sen de mi güttün ya Resulallah diye sordular. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, evet, Mekkelilerin koyunlarını Kararit denilen yerde güderdim buyurdu.
Hadis 601. Yine Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlardan en hayırlı geçim yolunu tutanlardan biri Allah için savaşmak üzere atının dizginlerine yapışan kimsedir. O kişi savaşa çağıran veya yardım isteyen bir ses duyunca ölümü göze alıp atının sırtında o yöne uçar ve ölümün kol gezdiği yerlere kendini atar. Yine insanlardan en hayırlı geçim yolu tutanlardan biri de tepelerden birinde veya vadilerden birinde koyunlarını otlatan kimsedir. Bu kimse de namazına gereği şekilde duyarlı ve devamlı olup zekâtını veriyor ve ölünceye kadar da Rabbine kulluğa devam ediyor ve insanlara karşı da daima iyilikte bulunan ve faydası dokunan kimsedir.